Herkese merhabalar. Bugün Oriflame cilt bakım ürünlerinden bahsedeceğim. Öncelikle en çok sorulan soruyla başlamak istiyorum. Cilt bakım ürünü alırken yaşa ya da cinsiyete göre değil, cilt tipimize ve cilt problemimize göre seçim yapıyoruz. Buradan başlayalım en önce. Şimdi hemen ürün gruplarımdan bahsediyorum. İlk cilt bakım ürün grubum Pure Skin serisi. Bu genellikle gözenekler çok açıksa, gözenekleri sıkılaştırmaya ihtiyacımız varsa, gözenekler açık olduğu için içerisine kolaylıkla sebum, yağ, kir dolabiliyor ve siyah nokta oluşturuyorsa ve sivilce problemimiz varsa kullanıyoruz. Serinin en özel ürünü kömür maskesi. Ciltteki yağı ve siyah noktayı arındıran soyulabilir bir kömür maskesidir. İkinci serim Love Nature serisi. Bu seride hassas ciltlere göre, karma ciltlere göre, normal ciltlere göre, yağlı ve kuru ciltlere göre ürün seçenekleri bulunuyor. Bu serinin de en özel ürünü sivilce oluşan yağlı ciltler için sivilce kurutucu çay ağacı yağıdır. Sivilce oluştuğu zaman bir kulak çöpüne döküp sivilcenin direkt üzerine sürerseniz sivilcenin kurumasını sağlar. Üçüncü serim Optimal serisi. Optimal serisinde özellikle yaşlanma karşıtı, leke giderici setler bulunur. Bunun yanı sıra özellikle sanayi bölgesi gibi çevresel kirliliğin çok olduğu yerlerde çalışıyorsanız bu kirliliği gidermek, cildimizi bu kirliliğe karşı korumak için de özel serileri mevcut. Bu serinin yine favori ürünü kil ve nem maskesi. Kil maskesi cildin yağını, nem maskesi de cildin nemini dengeler. Mutlaka her cilt tipi de kullanabilir. Ve en son serim Novage serisi. Novage'ler en özel ürünlerimiz. Çünkü içerisinde bitki kök hücresi ve hyaluronik asit bulunuyor. Anında etki sağlıyor bu nedenle. Özellikle yaşlanma karşıtı bir seridir. Genç ciltlerde yaşlanmanın gecikmesi, yani yaşlanma altyapısının oluşmaması, cildin daha aydınlık, daha canlı durması için kullanabiliriz. Ciltte yaşlanma belirtileri varsa, yani kırışıklıklar varsa bunu gidermek için kullanabiliriz. Ciltte kırışıklarla birlikte sarkmalar varsa bunu gidermek için kullanabiliriz. Lekelerimiz varsa yine kırışma altyapısı ile birlikte leke gidermek için kullanabiliriz. Aynı zamanda bu seride erkeklere özel bir grup da bulunuyor. Bütün ürünlerimizi erkekler de kullanabiliyor fakat erkekler için daha pratik, onların cildi bize göre daha kalın olduğu için onların cilt yapısına daha özel ve daha hızlı emilen, yani daha kısa sürede kullanılabilen daha pratik ürünler de mevcut. Bu serinin de favori ürünü AHA Solüsyon cilt lekeleri, Ve cilt altında birikip artık katılaşmış, hatta kist şekline gelmiş, cilt yüzeyine çıkıp kuruyamayan sivilce ve yağ kitlelerini gidermek için. Buradaki püf noktası ürünleri set halinde kullanmak. Yani kullandığımız bir kremden etki görebilmek için cildi güzelce temizlemiş olmamız gerekiyor. Cilt altında biriken yağı, sebumu, kiri boşaltmamız gerekiyor. Cildin nemini ve yağını dengelememiz gerekiyor. Bunun üzerine de kırışık, leke vesaire bu tarz problemleri giderebilmemiz gerekiyor. O yüzden ürünleri set olarak kullanmanın çok büyük önemi var. Bunu özellikle belirtmek istiyorum.